Yakanızdaki ruj izini silseniz hiç de fena olmaz.
And the thunder rolls.
WatchMojo.com Türkiye'ye hoş geldiniz. Bugün aldatma ile ilgili en iyi 10 şarkıyı geriye doğru sayacağız. Bu listede hayat arkadaşını aldatanlar ya da onlar tarafından aldatılanlar yer alıyor. Anlaşılan birçok şarkıcı bu dertten muzdarip. O yüzden listede bir sanatçının birden çok şarkısı bulunmayacak.
You're not discreet. Make sure I know who's taking.
10 numara Screaming Infidelities, Dashboard Confessional.
I'm reading your note over again, and there's not a word that I comprehend.
Listemize ihanet nedeniyle sonlanan bir ilişkiyi ve devamında yaşananları irdeleyen bir şarkıyla başlıyoruz. Yumuşak gitarlar ve yumuşak vokallerle istenen duygu gayet iyi bir şekilde verilmiş. Özellikle aynı yerde yaşıyor ve sevgilinizin hatıraları yanınızdan ayrılmıyorsa.
I'm missing your laugh. How did it break? And when did your eyes begin to look fake? I hope you're as happy as you're pretending.
Eski sevdiğinizin küçük hatıraları ve çarşaflara sinmiş kokusuyla vokalin yalnızlık ve üzüntüsü birleşince ortaya hayli etkili bir parça çıkıyor. Şarkı Dashboard Confessional'a MTV Video Müzik Ödülleri ve birçok listede başarıya ulaştırdı.
Your hair is everywhere, screaming infidelities, taking it swear.
9 numara What Goes Around Comes Around, Justin Timberlake.
Hey girl, is he everything you wanted in a man?
NSYNC'in eski üyelerinden favorimiz Justin Timberlake kalp ağrısına hiç de yabancı değil. Cry Me a River, Britney Spears ayrılığı sonrası bir cevap niteliği taşıyordu.
Go on and just
What Goes Around Comes Around da aynı ihanet temasını işliyor. Klibinde Scarlett Johansson ile bol bol cilveleşen Timberlake yine can sıkıcı bir durumla karşılaşmıştı. Johansson aldatan kadını oynarken parça yine ihanetin gölgesindeydi.
can't believe it's ending this way. Just so confused about it, feeling the blues about it. I just can't do it. Can you tell me, is this fair?
Bu şarkı Timberlake denince akla ilk gelenlerden.
That's okay, Baby, 'cause in time you will find.
8 numara Creep, TLC.
The 22nd of loneliness, and we've been through so many things.
Bu şarkı aldatılma olayına farklı bir açıdan bakıyor. Anlatıcımız erkeğinin onu bir başka kadınla aldattığını öğrenince ilgi ve alakayı üstüne çekmek için o da aldatma kozunu oynuyor.
Though I might mess around, it's only 'cause I need some affection. Oh, so I creep.
Şarkının popülerliği bir yana enteresandır ki Lisa Lopes parçanın yayınlanmasına önceleri karşıydı. Çünkü Lopes aldatılan bir kadının ayrılması gerektiğini savunuyordu.
If he knew the things I did, he couldn't handle it.
Ancak kendileri adına iyi ki yayınladılar. Zira bu hareket gruba 2 Grammy adaylığı getirdi. 7 numara Unfaithful, Rihanna.
Story of my life, searching for the right, but it keeps avoiding me.
Şarkıların hepsinde erkeğin aldatan taraf olması gerekli mi? Bu şarkıda değil. Unfaithful'da Rihanna sevgilisini aldatan, bunu saklayan ancak bu hareketlerinden oldukça rahatsız olan kadın rolünde.
I don't wanna be the reason why.
Bu balatta arzu ve hareketleri nedeniyle herkesin zayıf ve hatta solucan gibi hissedebileceğini öğreniyorsunuz.
'Cause I know that he knows I'm unfaithful, and it kills him inside to know that I am happy with some other guy.
Rihanna hayat arkadaşına daha fazla bunu yapmak istemediğini söylüyor. Şarkı böyle bir durum karşısında bizim nasıl bir karşılık vereceğimizi düşündürüyor.
I don't wanna take away his life. I don't wanna be a murderer.
6 numara Hit 'Em Up Style, Blu Cantrell.
While he was scheming, I was beaming in the beamer, just beaming. Can't believe that I caught my man cheating.
Aşkta geri çevrilmiş bir kadından daha tehlikeli bir şey olamaz. Bu kez anlatıcımız kendisini aldatırken yakaladığı kocasını finansal olarak mahvetmekle uğraşıyor.
There goes the house we made a home. There goes you'll never leave me alone. For all the lies you told, this is what you owe.
Hop, şimdi de tüm kıyafetler ve para gitti. Yakında don gömlek kalacak.
Lady, oh, Get your hands on his cash and spend until the last time for all the hard times.
Bu şarkıda bir kadını en vahşi ve yaralayıcı haliyle görebiliyoruz ve onları suçlamıyoruz. Eğer karınızı aldatacaksanız kredi kartınızı sakladığınıza emin olun.
When your man wanna get buck wild, just go back and hit him up style. Get your hands on his cash and
5 numara The Thunder Rolls, Garth Brooks.
3:30 in the morning, not a soul in sight. The city's looking like a ghost town on a moonlit summer night.
Bu kasvetli şarkıda Garth Brooks, yıldırım ve gök gürültüsünü farklı duygular ve fiilleri anlatmak adına sembolize olarak kullanmış.
And the thunder rolls, the thunder rolls, and the lightning strikes.
Gök gürler ve koca evine bir sağanak yağmur bulutları gibi girer. Karısı parfümün kokusunu tanıdık bulmaz ve gözlerinden şimşekler çıkartır.
But on the wind and rain, a strange new perfume blows, and the lightning flashes in her eyes, and he knows that she knows.
Şarkının yayınlanmayan üçüncü bir bölümü daha vardır ve sadece konserlerde çalınır. Orada gök gürültüsü bir silah sesine benzetilir.
'Cause tonight will be the last time she'll wonder where he's been. The thunder rolls.
4 numara Jolene, Dolly Parton.
Jolene, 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 Jolene.
Sadece bir başkasının erkeğini çalabiliyor olmanız, onu çalmanız gerektiğini göstermez. Dolly Parton da bu şarkıda gönderme yaptığı kadın, onun kocasını elinden almaya çalışıyor.
Your smile is like a breath of spring. Your voice is soft like summer rain, and I cannot compete with you, Jolene.
Şarkıda adı geçen Jolene hayli güzel ve alımlı bir kadın. Hatta kocasına göre Dolly'den de güzel. Dolly Parton şarkıda rakibinin kocasını elinden alabileceğini belirtirken de ona yalvarmadan edemiyor.
Jolene, Jolene, I'm begging of you, please don't take my man.
Gerçekte de benzer bir durum şarkıcının evliliğinin hemen sonrasında gerçekleşmiş. Kocası düğünden kısa bir süre sonra bir başka kadınla flört halinde bulunmuş.
Please don't take him even though you can.
3 numara Heard It Through the Grapevine, Marvin Gaye. Ne kadar ihtiyatlı davranırsanız davranın her zaman yakalanma ihtimali vardır. Özellikle de sözler ağızdan çıktıktan sonra.
Bu klasikleşmiş şarkıda Marvin yakın bir arkadaşı tarafından uyarılıyor. Sevdiği kadın bir başkasıyla gizlice takılıyormuş. Dedikoduları duyduktan sonra kalbi kırılıyor, yine de kadının bunu yapacağına inanmak istemiyor. Sevgilisinin onu aldatıp aldatmadığı muamma olarak kalsa da Fısıltı gazetesi Marvin'in hoşuna gitmeyecek şeyleri söylemekten geri kalmıyor. 2 numara Before He Cheats, Carrie Underwood.
Right now, he's probably slow dancing with a bleached blonde tramp, and she's probably getting frisky.
İntikamla ilgili diğer şarkılarımızı hatırlayacaksınız. Bu şarkıda diğerleri gibi mesaj kaygısı içeriyor. Bu kez boksör ardı ardına indiriyor yumrukları.
Took a Louisville slugger to both headlights, slashed our home and all four tires.
Carrie Underwood'un eski sevgilisi başka bir kadınla yakınlaşıyor. Carrie ise değersiz şeyleri ayıklıyor. Bu arada kadın şarkıda kesin bir dille alelade bir sürtük olarak nitelendiriliyor.
Right now, she's probably up singing some white trash version of Shania karaoke.
Gerçekten kim Carrie Underwood'u aldatmak ister ki? Açıkçası arabayı sanayiye götürdüğünde hayli yüklü bir fatura çıkacak gibi görünüyor.
Maybe next time I'll think before he cheats.
Listemizin bir numarasına gelmeden buyurun anmaya değer birkaç isim.
It's sacrilege, sacrilege, sacrilege.
Caught you in the morning with another one in my bed. I told you I was trouble. You know that I'm no good.
Jealousy, turning saints into the sea, swimming through sick lullabies.
We're caught in a trap. I can't walk out because I love you too much, baby.
I don't know how I let this happen. With who? The girl next door, you know?
1 numara It Wasn't Me, Shaggy ve Rick Rock.
Honey came in and she got me red-handed, creepy with the girl next door.
Peki size bir soru. Yatakta basıldınız ve kız arkadaşınız siz olduğunuzu biliyordu. Ne yapardınız? Cevabınız inkar etmek ise tam da bu şarkı size anlatıyor.
If she say a night, convince her say a day. Never admit to a word where she say. And if she claim her, you tell her, baby, no way.
Bu şarkıda Rick Rock arkadaşına çaresiz bir şekilde sevgilisi elindeki muhtemel delillerle karşısına dikildiğinde ne yapması gerektiğini soruyor.
She even caught me on camera.
She saw the marks on my shoulder.
Tamam, belki inkar bir yere kadar ama kızın elinde kamera kayıtları da var. Bu kez buradan kaçış yok.
Honey came in and she caught me red-handed, creeping with the girl next door. Picture this, we were both caught making love on the bathroom floor.
Listemize katılıyor musunuz? Sizin favori aldatma temalı şarkınız hangisi?
To the left, to the left.
Daha sadakatli listelerimiz için hemen watchmojo.com Türkiye'ye abone olun.
Thunder roll.